Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda muhabbet kuşlarımızın çiftleşmesine yönelik olan başarılarımızı anlatacağız. Daha önce bu kuşlar yavru yapmıştı yaklaşık 4 ay önce. O yavruları sahiplendirdik. Bugün gördüğümde tekrar yumurta yaptığını gördüm. Bunu nasıl başardığımızı size anlatacağım. Kuşlarımızın öncelikle anlaşıyor olması, birbirlerinin ağzına böyle yem vermesi anlaştığı manasını vermez. Erkek kuşun dişi kuşu yuvanın ağzına götürmesi gerekir. Yani yuvaya girmeye zorlaması gerekir. Birinci önceliğimiz bu. İkincisi kuşların boyutlarının eşit olması veya erkek kuşun biraz daha palazlı olması dişiden. Yani erkek kuşun baskın olması lazım çiftleşmenin gerçekleşmesi için. Bunlar birinci önceliğimiz. İkincisi kafesimizde tek tünek olması gerekir. Kuşların yan yana fazla gelebilmesi için. Yediği yemliklerin tek olması lazım. İçtiği sulukların tek olması lazım. Tek suluk, tek yemlik, tek kakadaşı. İlgilendiği şeylerin tek olması lazım. İki kuşun da tek şeylerle ilgilenmesi gerekir. Bunlar önemli hususlar. Yani ben ne yapıyorum bu kuşlarımızın çiftleşmesini hızlandırabilmek için? Kuru meyveler veriyorum. Haşlanmış yumurta veriyorum. Kuru meyvelerde ne kullanıyorum? Dut kurusu, kayısı kurusu, bunları küçük küçük halde parçalayıp şu tür bir yemliğimiz var. Bunun içine koyup içine takıyorum. O şekilde yiyorlar. Önemli olan mesela ben cevizin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Cevizi çok da seviyorlar. Şimdi yumurtayı ben direkt haşlıyorum. Bir tane yumurta. Bunu bu şekilde ikiye bölüyorum. Bu şekilde direkt açıp bunun içerisine koyup bu şekilde direkt kafesin içine takıyorum. Mamayla karıştırmıyorum. Daha önceki videomda karıştırdığım vardı ama yani tecrübe ederek daha iyisine ulaşmaya çalışıyoruz. Bunlar bu şekilde daha çok seviyorlar. Birazdan yiyeceğini göreceksiniz. Kapatalım. Biraz da yumurta alabilmek için, yavru alabilmek için kuşların kafes boyutunun büyük olması gerektiğini düşünüyorum. Kuşların içerisinde daha rahat hareket etmesi için, kanatlarını daha iyi açabilmesi için. Videoda görüyorsunuz kuşlar yumurtayı bu şekilde çok seviyorlar. Bugünkü gelen yumurtamızı size göstermek isterim. Bugünkü ilk gelen yumurtamız bu. Kuşlar nasıl yumurtluyor? Çiftleşmeden yaklaşık 7-8 gün sonra ilk yumurta geliyor. Sonra bir gün yumurtluyorlar, bir gün bekliyorlar, diğer gün yumurtluyorlar. Yumurtalar 21 gün kuluçkada kaldıktan sonra bir gün arayla onlar da çıkıyor. Diğer yavruları çekme şansım aslında vardı. Biraz ihmal davrandım ama bunları gün gün çekeceğim. Sizle de paylaşacağım. Diğer bir önceki yumurta yapmasında 7 tane yumurta yapmıştı. Erkek kuş yumurtanın birini yemişti, 6'ya düşmüştü. O çıkan yavruları da sahiplendirdik. Elimizden çıktı. Şimdi şöyle apartman dairesinde yaşıyoruz. Apartman dairesinde fazla kuş olması hem komşularımıza rahatsızlık veriyor hem de bize rahatsızlık veriyor. O yüzden fazla kuşlarla, yani aşırı sayıdaki kuşları evde besleyemiyoruz. Ben sürekli böyle sirkülasyon halinde sahiplendirmeye çalışıyorum.
Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basarsınız. Yani basarsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Videomun devamı gelecek. Bu kuşların yavrularının devam videosunu çekeceğim. Her yumurta geldiğinde yeni videolar çekeceğim veya küçük küçük videolar çekip birleştirip tek video halinde paylaşacağım. Ona daha karar vermedim. Paylaştıkça siz de görürsünüz. Şimdilik hoşça kalın. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Evet kızım. Cikciklerimiz bay bay yap kızım. Bay bay. Bir de öpücük at kızım. Yap bir daha. Görüşürüz de bay bay. İki elinle bay bay yap kızım.